Revit'taşlar, e, template yani şablon hazırlamada e, kriterleri e, ve yöntemleri size anlatıyorum. Aslında şablon anlatmaya e, çalışırken bir yandan da Revit'in temel bilgilerini size e, vermeye çalışıyorum. Bildiğiniz gibi e, bir e, şablon yaratırken File ve New diyerek gidiyoruz. Orada da e, Project seçiyoruz. Project seçtikten sonra da buradan Metric Architectural ve Project Template ile e, ilerliyoruz. Şimdi bu e, dosyayı açtık. Template dosyasını şurada görüyoruz. Template beş olmuş. Floor Plan Level'dayız. Anlatacağımız konu halftone ve underlay. Her ne kadar şablonlarda bu halftone underlay nasıl yapılır onu anlatıyor olsam da halftone'un ve underlay'in ne olduğunu kısaca size bahsetmeden geçemeyeceğim. Öncelikle halftone dediğimiz şey yarı renk to tonu anlamındadır. Yani şurada bizim duvar çizgilerimiz, e, hangi duvarı seçerseniz seçin, duvar çizgileriniz e, default olarak siyah olarak gelir. E, farz edin ikinci katta da şöyle bir planınız var. Orada da e, duvar, pencere, kapı, yani Revit'in family'lerinde default default olarak gelen family'lerinde ne varsa hepsi e, büyük ihtimalle siyah koyu bir renkte gelecektir. Ama biz e, bazı şeyleri e, vurgulamak istemezsek e, onların renklerini siyahtan daha farklı bir renge dönüştürebiliriz. Birinci konu bu. Bunu yapmanın e, değişik yöntemleri var. Eğer sadece bu projeye has bir değişiklik yapmak istiyorsanız, hiçbir şey seçili değilken mesela biz e, level bir'dayız. Visibility Graphics Overrides Properties altında Floor e, Plan bir için Graphics e, menüsünün altında bulunan Visibility Graphics Overrides'da Edit tıklarız. Burada bize bir seçenek vardır. Halftone için şu seçenek. Farz edin şu kapıyı doğrusu e, halftone göstermek istiyorsak buradaki diğerlerine girmiyoruz. E, halftone anlattığımız için sadece halftone'u e, gösteriyorum. Halftone kutucuğunu tıkladık. Apply dedik. Gözümüz kapıda. Şunu biraz daha çekeyim.
Gözümüz kapıda, gör, değişikliği küt diye görüyorsunuz. Halftone'a çevriliyor. Peki pencereyi de ben aynı şekilde e, halftone yapmak istiyorum. O zaman Windows'a geliyorum. Windows'ta şurayı işaretliyorum. Apply dediğim anda şuradaki penceremizde gri tona e, dönüşmüş olacaktır. Peki duvarları da aynı şekilde halftone göstermek istiyorum. Yani normalde gösterilmez ama e, apply dediğim anda duvarlarım da halftone'a dönecektir. Tabi e, bunları e, size göstermek amacıyla işaretledim. Tekrar o işaretlerimi siliyorum. Ve hepsini e, normal e, default haline getiriyorum. Halftone olayı e, izah etmek açısından bu. Peki overlay nedir? Overlay e, bizim alt veya üst katmanlar. Yani e, siz herhangi bir kattasınız, beşinci kattasınız. altıncı katı görmek istiyorsanız veya dördüncü katı gö- görmek istiyorsanız yine Properties altında bulunan Underlay kısmına geliyorsunuz. Şurada. Oradan e, seçiminizi yapıyorsunuz. E, mesela e, bir üst katı görmek istiyorsanız bir üst katı işaretliyorsunuz. Şurada none yazan yerde bir alt katı görmek istiyorsanız bir alt katı gö- görüyorsunuz seçiminiz sonucunda. Tabii bizim burada iki tane level var. Ee, bu level'lar level bir, level iki. Peki ben e, level biri çizmişken şurada, yani buna bakıp da ne biçim mimarsın demeyin. Sadece izah etmek amacıyla böyle e, şapur şupur bir şeyler yaptık. Şimdi level birdayken level ikinin e, nerede olduğunu görmek istiyorum. O zaman underlay range base level'da level ikiyi seçersem üst katın iz düşümünü görebilirim. Yani o da gri renkte gelir. Bu underlay option'ıdır. Tabi yaptığınız bu değişiklik sadece bu template'e has e, bir geometri yaratıyorsanız, yani projede bir geometri yaratıyorsanız onun için geçerli olacaktır. Ama template'inizde bu değişiklikleri yapmak istiyorsanız onun yöntemi farklı. Ee, şimdi ona geçmeden önce bir de level ikiden bakalım. Şu anda level e, level bir seviyesinde bir üst katın e, duvarlarını görmüş olduk. E, bunu tekrar e, ben none'a çevirdim.
Anlat, anlatacağım konu bittiği için o katta. Şimdi level iki'da ben alt katı görmek istiyorum. Ne yapacağım? Yine e, Properties altında Level ikide olduğumuza emin olduk. Graphics altında bulunan underlay'i Level biri göster diyeceğim. Apply dediğim anda gri renkte olarak bunu e, alt kat planını e, bu Level ikide görme şansına sahip olacağız. Yine ben bunu none'a çevirdim. Ve e, geldik şimdi underlay ve halftone olaylarını şablonumuz için nasıl ayarlarız? Bunun için yöntem Manage altına gitmektir. Orada Settings tab'i altında Additional Settings vardır. Ona tıkladım. Halftone Underlay'e geldim. Burada bir takım ayarlarımız var. Halftone Underlay'de. Underlay için, yani alt üst katmanlar için e, çizgi kalınlığı ve çizginin türünü belirtebileceğiniz gibi Apply Halftone'da e, tiki kaldırıp e, tiki e, koyabilirsiniz. Yani e, işaretliyse koyabilirsiniz, işaretliyse koymazsınız. E, ayrıca duvar kalınlıklarının, yani duvar e, çizgi kalınlıkları için e, görünürlük açısından brightness'i de buradan ayarlayabilirsiniz. Sıfıra getirirseniz bu tamamen e, şeyi e, bu halftone'u geçersiz kılar. Şimdi bunu tekrar izah edeyim. Level ikide Level biri e, gör dedik. Manage altında Additional Settings'te Halftone Underlay opsiyonunda halftone'un e, şurada e, yani bu kat için konuşmamız lazımdı. Orada bakalım. Visibility Graphics'te mesela duvarı seçiyoruz. Halftone uygula dedik. Apply dedik. Yüzde olduğu için çok koyu gözüküyor. Eğer biz bunu sıfıra getirsek duvarım, duvarlarımızın hiçbiri gözükmeyecektir. Ee, bunu normalde işte yirmi beş ile yetmiş beş arasında bir yerde ayarlarsanız sizin için e, Şuraya direkt yirmi beş yazalım mesela. Duvar e, halftone e, brightness'ı, parlaklığı e, böylece gözükecektir. Şayet bunu e, işte atıyorum yetmiş beş yaparsanız renkler daha da koyu olacaktır. E, bu Additional Settings'te halftone ayarı ile ilgilidir. Şimdi gelelim e, underlay olayına. Eğer şuradaki gördüğümüz gri çizgilerin kalınlığını daha kalın yapacaksak, mesela beş yapalım. Görelim onu. Çizgilerimiz daha kalın oldu. Ee, tekrar geldik. Underlay. Çizgilerimizi bir kalınlığına getirirsek çizgilerimiz, şunu da e, yine bir elli seviyesinde tutmakta fayda var. Ee, bir kalınlığına getirdiğimizde ve e, yüzde elli gibi bir brightness seçtiğimizde durum buna dönüşecektir. Peki bu çizgilerin, şurada gördüğümüz şu gri çizgilerin e, dash'li, dotlu bilmem ne olmasını istiyorsanız ne yapıyorsunuz? Mesela gridline'a e, gridline çizgisi gibi gözüksün istiyorsanız o zaman böyle çiziyorsunuz ki bu ölçekte e, pek de hoş gözükmedi. Demek ki başka bir e, seçime gitmekte e, fayda var. Onu da e, iki buçuk milim dash dot aligning line olarak işaretledik mesela. Orada da bu türde bir e, alt katın e, duvarlarının görünümünü elde edersiniz. Eğer e, burada şuraya tıklarsanız bunları e, daha rahat görebiliriz. Mesela dot iki milim seçtiğimizde OK dedik. Burada da e, bu şekilde bir e, görünüm elde ediliyor. Yani netice olarak sizin halftone ve underlay olaylarında seçeneğiniz e, gayet e, net. E, yapacağınız olay şuradaki halftone seçeneğiyle duvarlardakini kaldırdık. Windows ve Door'a getirdik mesela. Burada e, pencerelerimiz e, griye dönmüş oldu. E, bu kat içinde yine aynı şekilde e, doors ve Windows için. Böyle yapacağınız gibi şöyle de yapabilirsiniz. Buradan Windows der, e, daha çabuk o şeye ulaşabilirsiniz, menüye. Apply OK dedik. Kapı ve pencerelerimizdeki e, şeyleri ayarladık. Halftone'u. Additional Settings'te de e, gidip Brightness'ı ayarlarsınız. İşte ne yapacaksınız? Normalde e, Revit default'unda bırakmak. Bunu da e, override yapmadan, çizgi kalınlığına da override yapmadan Apply Halftone OK dediğimizde e, ve şurada da underlay'i ki ayarladığımızda normal bir şekilde e, şablon ayarlarınızı yapmış olursunuz Revit'taşlar.